Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkan ve bugün E T S ikide konvoy yapacağız. üç kişilik konvoy, yanımda e, Bekir, D F G T'li Bekir ve Onurcan var ve ben varız. Map'i şöyle göstereyim beyler, siz de o sırada yola çıkın çünkü boş boş konuşacağımıza çıkalım.
Korna al Onurcan artık.
Map şöyle, ya gideceğimiz yön şöyle.
Onurcan önden geç.
Onurcan git.
Nereye? Ha tamam, <laughs> ben işaretledim.
Ne, yola gideceksin kanka.
Tamam.
Sen de çık. Altımda mentor var. Video like atarak, yorum atarak destek verebilirsiniz. Bekir çık. Bak nasıl çıkıyor. D F G T aldı ya hemen.
Aa!
Ne oluyor lan, ben niye kalkamıyorum? Ha, el freni çek.
<laughs> O nasıl?
Bak bak sesi var.
<laughs>
<laughs>
Woo!
Şey gibi, leopar gibi.
Böyle böyle.
Berkan duymuyorum dedi. Sesin şeyini azalttım. Neydi o?
Ney?
Discord'dan.
Ne?
Sonra bu sesler çıktı ortaya.
Ben bekleyin lan.
He.
Ben vites atmayı unutuyorum ya.
Evet abi. Bugün uzun zaman sonra bir konvoy mu yapıyoruz?
Aynen. Ve benim hala banım kalkmadı. Bekir'in ikinci hesabındayım.
Evet, hesap paylaşımından bir ban istiyorum şu an.
Yasak değil bu arada.
Bana ne abi? LoL'de yasak.
Belki de yasaktır, ne bileyim, salladı şu anda.
<laughs>
<laughs> Benim işte beş günüm falan kaldı. Birinde kalkıyor ayın.
Aa, dondum ben.
Beni beklesenize birazdan.
Ban yenme ne bileyim.
Bak D F G T aldı, nasıl basıyor arkadaşlar.
Sen nerede?
Bekir D F G T aldı arkadaşlar.
Yarım basıyorum lan gaza.
Kaç aldı Bekir? Ben de biliyorum ama sen söyle daha güzel olur.
dört yüz.
dört yüz aldı.
dört yüz T L.
Zengin işte oğlum Bekir.
Vallahi ya.
Biz mazot bulamıyoruz tır atacak. Adam dört yüz liraya D F G T alıyor.
Baba D F, D F T geldi ya, nasıl geçiyorum? D F G T. Baba şeyini bile D F G T yapmış.
Ne?
Şu hani var ya en başta yaz.
<laughs>
<laughs> Yapmış mı?
Ha.
Çaktırma.
D F G T.
Bakamıyorum ben, niye bakamıyorum? Ha, F on bir. Oha. <laughs> Ben de ilk aldığımda G yirmi dokuz yapmıştım.
<laughs>
Sonra değiştiriliyor ama.
Abi çok gör, görgüsüzsünüz ya.
Mal, senin direksiyon olsa sen de yaparsın.
Berkan sana demin demiştim ya, bir tuş atadıktan sonra hatırlamıyor diye sana at alıyorum
Yani.
He.
diye. Şu anda bana sağ sinyali yaptı.
Çalışmıyor mu?
Ya hayır, atadığım zaman çalışıyor. Unutuyor, oy- oyun içinde onu şey alıyor.
Allah Allah. Onun D F G T'de mi oluyor sadece o?
Ne bileyim. Ya benim izlediğim adamın gay...
O zaman E T S'de sorun. Alo.
Ha.
Ha.
<laughs>
Ha, şey drop yedi de internet.
<laughs> Aynen, bir drop bana da oldu sanki.
İşte oyun kaydediliyordur.
Yok yok, benim internet yedi. Discord ses gitti.
Yani o kadar para verdin internete, ayda iki yüz lira veriyorsun.
Çüş.
Anasını ki.
<laughs> Çüş diyor bir de.
Aa Bekir şey diyordu video öncesi, şey o kadar internetim var bir şey bir şey diyordu, devamını Ne diyecektim orada?
He, on dakikadan fazla video çekme diyecektim.
Ha.
Kanka tele-, telefon şey yapmıyor.
Oh be, içim attı.
İçinde mi kaldın oldu?
Bunu söyleyecektim.
on dakikadan fazla çekmemenin nedeni telefon, bir dakika kaç dakika? Bir üçüncü dakikayız daha. E, telefonun kapasitesi <laughs> yirmi bir dakika tamam.
<laughs>
<laughs> yirmi bir dakika falan çekebiliyor ama çok uzun yaparsam izlenme süresi az geliyor, yani ortalama üç dört dakika izleniyor ve
Abi. O- Onurcan sağ sinyal veremiyorum, sağa döneceğiz.
büyük, e, üç dört dakika izlendiği için videoda çok uzun olduğu için istatistikleri düşük oluyor.
Tamam.
Yani on on iki dakika falan ideal.
Evet, ilk kaza.
Çarptı mı lan? İyi sal.
Evet.
Evet.
Çeviremedim.
Show T V D F G T ile bile kaza yaptı.
Şey, S D kart al. YouTube'dan o kadar kazanıyorsun.
O kadar kazanıyorum.
O ayda beş yüz lira kazanan benim.
Aynen.
Ayda beş yüz lira da iyi para. Bu, bu ek para tabi.
He?
Bir de sponsorluklardan aldığı para. G yirmi dokuz.
İnananlar yoruma şey yaz. D F G T.
<laughs> Şey, Logitech.
İnanmayanlar G yirmi dokuz yaz. Ha, G yirmi dokuz versus D F G T. Nasıl? Video konusu.
Tamam.
Ama izlenir mi o?
Abi o zaman ver, ver.
Yok, onu ben ayrı videoda yapacağım. Bir dakika, tamam yazdım.
Lan ben de G yirmi dokuza veririm o zaman.
<laughs>
Abi şöyle bir şey var şimdi. Ne diyecektim? Yine unuttum. Neyse.
Bizimki fakir iş Onurcan.
Ee, yani. O, ondan bahsetmeyecektim ya.
Onurcan tır-
Yani Logitech G yirmi dokuz sponsorluğum var ayrıyetten. TürkNet'ten de bir sponsorluk aldım.
o değil de sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ee, sırf video öne çıksın diye açıklama kısmına yazdığım şeylere gidip bakarsan G yirmi dokuz kutu açılımında sanki Logitech'i ben yapmış gibiyim. Şey yazmışım oraya bak. Ee, Logitech G, yok, Logitech ürünlerini parantez içinde klavye, webcam falan filan yazılımlarını indirmek için şu siteden indirebilirsiniz falan. Sanki sponsorluk almış gibi. Tüm her şeyi detaylıca yazmışım.
Önemli.
Sırf video öne çıksın diye. Lan beklesenize, konvoy yapıyoruz, konvoy.
Sponsorluğunu da buradan belirt.
Videonun
Ee,
Harbiden
yarısında yoksunuz.
lan ha?
Bekir diyor.
D F G T aldı götü kalktı abi.
Sabitlemeyi arıyorum şu anda, dur. Ha, söyle şimdi.
Diyorum ki videonun amacı konvoy ama sen yoksun. Yoksun yanımda.
Ben öndeyim.
İşte D F G T aldı götü kalktı abi.
Aynen öyle. Bir Üsküdar'a gittin. Ha sen bana olayı anlatacaktın, Üsküdar olayını.
Ha, Üsküdar'a gittik geldik. He, şey çocuk bunu
<laughs>
Ha, şerefsiz beni engellemişti.
engellemişti. Anlat Bekir. Anlat.
Anlatın abi.
Şuraya bir döneyim bir dakika. <laughs>
<laughs> Şuraya bir döneyim ben.
Ee, ben çocukla konuştum. Ya her şey konuşmuştuk.
Kaç yaşında çocuk?
Biz de yaşıt. Ama embesilin teki.
Ha, ha.
Bunu da söyleyeyim.
Buradan da ona selamlar.
Aa, buradan da selamlar. Şuraya bir döneyim.
<laughs> Ya ama.
<laughs> Ee, çocuk sonra Mecidiyeköy'e gelecekti. Geleceği gün gelmedi. Tabii ki de normal olarak. Yoksa niye engellesin? Ee, çocuğa ya- yazdım WhatsApp'tan.
Niye?
Görüldü attı. Niye gelmedin diye. Sonra aradım. Meşgule attı. İkinci aramamda direkt telefon çalmadı. Ulaşılamıyor falan dedi. Engellediğini anladım. WhatsApp'tan da profil fotoğrafı gitti. Sonra bir arkadaşım telefondan, Letgo hesabından yazdım. Tamam dedi, yarın gelsem olabilir miyim diye sordum. Tamam dedi.
Gittik. Çocuk N B S'inde Onurcan isim vereceğim şu anda da <laughs> olmaz.
Aa, aa, aa.
Çocuk, ee, ne yapıyorsun?
Lan bir anda durdun.
Abi inanılmaz ya bak.
İyi bari, iyi iyi adamsın Onurcan.
Mouse'la sürenler böyle oluyor bu arada.
Yok lan, Onurcan sayesinde bak arkayı toparladık.
<laughs>
Adamsın Onurcan.
Ne demek efendim? Görevimiz. İlerleyeceğim mi artık?
Bir dakika dur, fix yazmaya çalışıyorum.
Ya D F G T aldı götü kalktı abi, şuna bak.
Yo. Vallahi ilerleme bile. Evet anlat abi.
Nerede kalmıştık?
Çocuk embesil. Ha isim vereceğim vereceğim bir şey dedim. Söylesene oğlum.
Vermeyeyim. Çocuk içine kapanık bir değişik bir çocuk. Bizi üç kişi görünce böyle titreyerek konuşmaya falan başladı değil mi Berkan? Hatırlıyorsan.
Yani.
Çocuk böyle değişik bir poşete koymuş direksiyonu getirdi zaten. İnternet kafeye gittik. Orada denedik her tuşu.
Ha.
Sonra direksiyon aldıktan sonra çocuk koşarak çıktı internet kafeden.
Niye?
Berkan bilmiyorum.
E, koşuyor, koştuğumu görmedim de bilmiyorum.
Berkan aynen koşarak çıktı.
Bilmiyorum onu.
Sonra da direkt karşıya geçmişti zaten. İnternet kafeden çıktı.
Ama şey yetişecek diye üçte işleminden gidiyormuş. Ondan da olabilir.
Gerçi banka, bankanın orada gördük ya, bilmiyorum.
Aynen.
Neyse ben kaçtı demiyorum. Koşarak çıktı diyorum.
Tamam bağırma.
<laughs> Ee, Berkan'ın Berkan da yazdı.
Evet.
Dün engellediğin çocuk yanındaydı falan diye. O da, o da yazdı ki yazmış yani Berkan'a. Ee,
Anladım ama bozuntuya vermedim.
ha, anladım ve bozuntuya vermedin demiş. Ki çocuk beni ne profil fotoğrafımı gördü WhatsApp'ta ne başka bir hesap verdim. Anlayamaz yani, imkansız salladı. Siz neredesiniz bu arada? Ben yine önden gidiyorum.
Sen bastı abi, D F G T aldın.
Sonuç neye bağlandı?
Sola gireceğiz.
Yo aldım oğlum işte direksiyonu.
Sonucunda aldık geldik.
Ha.
Hmm.
Buydu yani, anlat dediğim buydu. Yoksa onun dışında bir şey yapmadık.
Fiyat indirdim mi peki yoksa e, şey
Yok lan yok.
Konuşmadık.
Bozuk bir şey yoktu ki.
koyduğu fiyatla mı?
dört yüz lira zaten ucuz.
Hayır yani mesela beş yüz T L fiyat koyup indirdim yoksa direkt dört yüz T L'den mi?
Yok yok dört yüz dedi. Direkt dört yüzden koymuş.
Sağa gireceğiz. Çok hızlı konvoy oluyor her konvoyumuz ya.
İndi- Ben yüzle gidiyorum bu arada.
İndirim niye konuşmadın?
Yani zaten ucuzdu.
Ama daha da indirebilirdin de.
Ya bir de açıklamaya ya açıklamaya yazmıştı bir de son fiyat diye.
Ha. Geldik mi?
Oğlum neredesiniz?
Bu kadar mı?
Hayır ben ilerliyorum.
Nereye gittin sen?
İlerle ilerle, bende, bende harita var.
Yüz devam ettim.
Git git dümdüz sen git şu an.
Yüzle gidiyorum.
Nerede bitiyor?
Ee, Vax, Vaxo'ya girmeyeceğiz.
E, yolun sonunda sağa dönüyorsun. Sen dümdüz ilerle, ben sana döneceğin zaman söylerim.
Tamam, tamam.
Arkana gidiyorum.
Sağa nereye dönüyoruz?
Ya, sağa doğru şey yön veriyor.
Ha.
Ama sağa dönmüyorsun. Zaten yolu öyle.
Ee.
Ne?
Ee.
Öyle işte.
<laughs>
Öyle işte.
Sizi bekliyorum hadi.
Onurcan'ın yeni kanalından haberiniz vardır umarım. Reklamlar.
Reklamlar.
Buraya da koyarsın.
youtube nokta com. Aa, slash'ım yok artık. Taş kalktı abi bende.
Aga be. Bu, hani bu kim lan?
Benim korna sesi nasıl, güzel mi?
Güzel kanka, sabahtan beri bastığın için.
<laughs>
Alıştık artık. Sağa mı giriyoruz?
Sola.
Yok sol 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 ilerle soldan.
Düz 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 düz. Hayır hiçbir değil, gelin.
Nasıl lan buradan sol sola sapmak gerek.
Düz düz. Abi ben sizi yolda bekliyorum, gelin.
Tamam, var mı Bekir?
Beni görünce gelin.
O zaman dümdüz basıp geliyoruz abi.
Düz gel.
Şey. Ee, oynayabileceğimiz oyunlar var mı?
Assetto.
Onun dışında.
Nasıl yani?
Yani Bekir D F G T aldı ya.
Ha, Carix.
Onun da dışında.
Başka? Bilmiyorum ki. Ha, American Truck Simulator sende yok. Alacaksın ama.
Aynen.
Siz neden bahsediyorsunuz lan?
Oyun oyun direksiyon oynayabileceğimiz başka oyun var mı diyorsun.
Ha.
Siz bu arada ben de taptan
O zaman bir Assetto'muz var abi
Karix.
gittiniz.
akşam.
Onurcan da gelir.
Assetto mu?
Aha.
Samet de gelir.
Bilmem.
Samet'i boş ver, şerefsiz sana.
Sonra da bir R L'miz var.
<laughs>
Oynamaz artık Bekir.
Neresi ya? Arabayla top mu oynanır?
Öyle bir oyun mu vardı?
<laughs>
Aslında G yirmi dokuz ona tanıtamaz mıyım veya sen D F G T?
Yaparsın. Onurcan kaç kilometrem var? O işaretlediğimiz yere.
Kanka iki saat otuz dört dakika diyor. Senin yüzünden, senin yüzünden uzadı.
Lan siz nereden gittiniz?
Sen yanlış yöne saptırdın bizi. Orada sola dönecektin.
Neyse Jönköping'de bitiririz işte.
Bu arada hiç...
Sen dedin ki sen dedin ki dümdüz gelin.
Biz Jönköping'in oraya geldik.
Oha. Siz daha orada mıydınız?
Ben işaretlemiştim.
Evet. Oğlum sen bastın gittin, D F G T'yi aldın.
Benzinliği gördünüz mü siz yolda?
Yo. <laughs>
Anladım.
O sola dönmedik işte senin yüzünden salak. Ben sana dedim ki sola döneceğiz dedim. Sen dedin ki yok yok dümdüz geleceksiniz.
Sen siz o Kalmar'a gidip Kalmar'a gidip Kalmar'dan sola döneceksiniz.
Ne yapıyorsun mı?
Ben sol.
Döndüm bile. Jönköping'de bitiririz.
Nereye döndün? Sağa mı döndün?
Jönköping mi?
Evet. Aynen Jönköping'e geldik biz.
Oğlum sağa dönmeyecektin, düz gelecektin oradan Jönköping.
Ha gördüm seni.
Girmeyecektin.
Tamam, Jönköping'in oraya girdik.
Hayır, oraya girmeyeceksiniz işte.
Girdik bile, videoyu bitireceğiz işte.
Orada.
Abi düz gelseniz ileride ben varım.
Ama düz gelsek oraya başka yere <laughs> Harbi.
Ne düz düzün yolunu sopunu sop.
Berkan Bulut, sen nasıl bir oyuncusun?
Yine ne yaptım ben?
Sen Gartic Köyü ne yaptın?
Kim?
Nereye gidiyoruz?
Ber- Berkan.
Bura mı? Ne? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Berkan şu an
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla <laughs> böyle tür videoların gelmesi için kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. <laughs>